Dostlar, Ankara'dan Eskişehir yönüne gittiğimizde sol tarafta Polatlı çıkışında olan Sakarya Savaşları'nın yapıldığı yer, Türk Tarih Tanıtım Merkezi diye bir yer var. Ankara'ya çok yakın sayılır. Gördüğünüz İzmir, Eskişehir İzmir yolu. Sürekli gelip geçerdim ve gitmek görmek nasip olmadı ama bu sefer bu işi hallettik. Buraya geldiğinizde bir 2-3 saatinizi ayırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bayağı bir detay var Türk tarihiyle ilgili. Bazı şeyler birbirine girmiş. Elma ile armutun girmesi gibi. Bazı saçmalıklar olsa da çok güzel. Daha profesyonel yapılabilir miydi? Evet, ama bu bile bir ihtiyaç. Bence çocukların, öğrencilerin burayı da gezmesi ve tanıması gerekir. Anıtkabir gibi, Çanakkale gibi, Afyonkarahisar Kurtuluş'un yapıldığı yer gibi yakın tarihimizden başlayarak nereden geldik, nasıl, nereye gidiyoruz? Çocuklara bu bilinç kazandırılmalı. Hiçbir şey kolay olmamış hayatta. Hep bir mücadele var. Gelin ve gezin. Kişi başı 110 lira, bilmiyorum. Öğrencilere indirim olabilir. Toplu gelişlerde indirim olabilir. Olması lazım. <clears throat> Çok beğendim. Yapanların eline koluna sağlık. Ama dediğim gibi biz her şeyde bir eksik, bir yarım, bir siyasi propaganda gibi de olmuş. Bazı yerlere geldiğinizde kendiniz değerlendirirsiniz. Gönül rızası olduğunu düşünmüyorum. Mevcut durumun gereği bir şeyler yapılmış, yapılmaya çalışılmış. Bence hoş olmamış. Neyse. Hayat paylaşmaktır. Gelin ve görün güzel insanlar. Çok hakim bir tepe.